Evet, İsmet Aras bize yanlış yazılan kelimelerin altını çizecek. İlk birincisinde Mustafa Kemal yanlış yazılmış. M ve K büyük olmalı, özel isim. Evet, iki de hangisi yanlış? Evet, cadde isimleri büyük harfle yazılır. 3. Evet, zaten inci yazılmış. Nokta inci demek. İnci bir daha yazılmaması lazım. 4. Ankara'nın A'sı büyük olmalıydı. 5. Evet, 29 Ekim özel bir tarihi, E büyük olmalıydı. Ve D ayrı olmalıydı, değil mi? Peki 6. Evet, Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi özel isim, B ve M büyük olmalı. N ayrılmaz, kurumlara gelen ekler ayrılmaz. Evet, 7. Evet, 30 Ağustos Zafer Bayramı derken A ve Z büyük olmalı. 8. Samsun'a derken S büyük olmalı ve aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'ndaki S de özel olduğu için büyük olmalı. Teşekkür ediyorum.